Herkese merhabalar. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk bugün Twitter hesabından bir tweet attı ve şöyle söyledi. Gençler, burada mısınız? Liselerle ilgili bir çalışma için soru ve önerilerinize ihtiyacımız var. Lisede bence etiketiyle soru ve önerilerinizi paylaşın. Cevapları buradan iletmeye gayret edeceğim. Lütfen paylaşımlarınız sınav iptalleri dışında olsun. Onu ayrıca görüşeceğiz. Öğrencilerimiz bu tweetten sonra bizi soru yağmuruna tuttu. Hocam Ziya Selçuk'un tweetini gördünüz mü? Hocam sınav, tweetin sonunda sınavlarla ilgili de açıklama yapmış. Hatta hocam tweetin sonuna göz kırpmış. Sınavlarla ilgili bize göz kırpmış. Acaba bir iptal mi var ufukta? Hocam bize e, umut verdi Ziya Selçuk. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sınavlar iptal mi olacak diye bize soru soruyorsunuz ve bu konuda Bilişim Akademisi'nin görüşünü istiyorsunuz. Bu ne anlama geliyor diye. Öncelikle bu konudaki görüşümü sizinle açıklayacağız. Bilişim Akademisi ne düşünüyor? Şunu söylemeliyim. Nietzsche diyor ki dünyada iki farklı insan türü vardır. Bilmek isteyenler ve inanmak isteyenler. İnanmak isteyenler inanmak istediği şeyleri duymak isterler. Bilmek isteyenler ise gerçekleri duymak isterler. Biz Bilişim Akademisi olarak size hep şunları söylüyoruz. Biz size gerçekleri söyleyeceğiz. Bilmeniz gerekenleri söyleyeceğiz mağdur olmamak için. Peki bu tweette ne demek istiyor Ziya Selçuk? Milli Eğitim Bakanı bundan bir iki gün önce canlı yayında sınavların iptaliyle ilgili şunları söyledi. Bu soru bana elli kere soruldu. elli birinciyi cevaplıyorum. Olsun, elli ikinciyi de cevaplarım. Kaç kere sorulursa cevaplarım. Biz liselerde sınav iptalini düşünmüyoruz. Çünkü iptal edersek üst sınıflara geçtiklerinde öğrenciler çok büyük mağduriyet yaşayacak. Akademik olarak mağdur olacaklar. Bir de bizim bilim kurulumuz var sınavlarla ilgili. Dediler ki bize liselerde özellikle de mutlaka bu sınavları yapmalısınız. Çocukların iyiliği için yapmalısınız. Ben öğrencilerimin üzüldüğünü biliyorum ama onları seviyorum. Onları üzecek kararlar da olsa onların iyiliği için bunu almak zorundayız dedi daha bir iki gün önce. Peki bu tweet, hocam bu daha önceki söyle, söylemlerinin aksine bir sınav iptaliyle ilgili bir ipucu olabilir mi? Bence burada Ziya Selçuk lisede bence etiketiyle yeni bir proje başlatıyoruz ve sizin görüşlerinizi almak istiyoruz diyor. Eğer şu alttaki şu mesajı yazmazsam şimdi herkes buraya lisede bence sınavlar iptal olsun, lisede bence sınavları iptal edelim diye mesajlarla dolduracaktır mutlaka diye düşünüyor Ziya Selçuk. Biliyor çünkü öğrencilerin bu konudaki talebini. Altına bunu buraya iptal, sınav iptal paylaşımı dışında bir şeyler yazın lütfen diye nazik bir e, rica olarak görüyorum ben bunu. Dolayısıyla ah hocam sonra da işte göz kırpma koymuş olsun, Milli Eğitim Bakanı'nın sınavların neden iptal edilmediğiyle ilgili düşüncelerini size aktardım.
Dolayısıyla bu şu anda değişmedi. Bunu değiştirecek bir şey olmadı. Milli Eğitim Bakanı sınavların iptaliyle ilgili hep şunu da söylüyor. Salgın artsa da azalsa da sınavlar ertelenebilir, erteleyebiliriz. Ancak iptal etmeyeceğiz diyor. Yani vaka sayıları artarsa erteleriz, vaka sayılarının düştüğü bir zamanda bu sınavları yaparız. Dolayısıyla sınavların iptalini salgından bağımsız olarak görüyorum diyor. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Bakanımızın bu mesajı, bu tweet'i bize göre, Bilişim Akademisi'ne göre sınavların iptaliyle ilgili bir ipucu ya da umutlandırma mesajı olarak biz bunu görmüyoruz. Ancak şartlar değişirse, yani Milli Eğitim Bakanı sınavların iptaliyle ilgili ipucu verirse, bu konuda sinyaller verirse, yetkililer bu konuda buna yakın açıklamalar yaparsa biz zaten bunları size hemen duyuracağız. Bu konuda biz de sizi destekliyoruz esasında. Daha doğrusu yaşadığınız zorlukları biliyoruz. Bu salgın sürecinin en mağdur kesimi öğrencilerdir diyoruz. Onları mutlu edecek, bu salgın sürecinde destekleyecek şeyler yapılmalıdır diyoruz. Sizi bu konuda destekliyoruz. Ancak ümit de vermek istemiyoruz. Biz buradan bu tweetin sonundaki bu cümlelerden sınavların iptaliyle ilgili bir sinyal almadık. Eğer alırsak ilerleyen günlerde bunu size açıklayacağız. Yeniden görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.